Sevgili gençler, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri buyuruyor ki, hakta ittifak, ehakta ihtilaf olduğundan bazen hak ehaktan ehaktır. Hasen, ahsenden ahsendir. Herkes kendi mesleğine hüve hak demeli, hüvel hak dememeli. Veyahut hüve hasen demeli, hüvel hasen dememeli. Şimdi burada bu vecizede Bediüzzaman Hazretleri asgari müştereklerde, doğrularda ittifak etmek gerektiği üzerinde duruyor. Yani bir hak meseleyi bulduğumuz zaman, hak bir noktada ittifak ettiğimiz zaman onun daha iyisini aramak için ihtilafa düşmeye gerek yok. Hakta ittifak ederseniz o zaman ihtilafın olduğu meseleden o hak daha faydalıdır, daha haklıdır. Çünkü hak ve hakikat insanı ittifaka, muhabbete, uhuvvete, sevgiye götürmesi lazım. Eğer daha iyiyi aramak için ihtilaf, düşmanlık, kavga ortaya çıkıyorsa o zaman orada bir haklılık söz konusu olmuyor. O hak haksızlıkta istimal edilmiş oluyor. Onun için herkes bir fikirde, bir meslekte, bir meşrepte olmayabilir. Yani haklı bir meselede bir araya geldikten sonra meslek, meşrep yani uygulama tarzı, anlayış şekli farklı olabilir. E, bu noktada herkes kendi fikrine, kendi görüşüne demeli ki bu doğrudur. Ama en doğrusu budur. Bundan başka doğru yoktur demek doğru değildir. O zaman bundan başka doğru yoktur, doğru bundan ibarettir dediğiniz zaman diğerlerini yanlışlıkla, batıllıkla, haksızlıkla itham etmiş oluyorsunuz. Sonra bu güzel demeye herkesin hakkı var ama bundan başka güzel yok. Sadece güzel budur demeye hakkımız yok. O zaman diğerlerini çirkin olarak addetmiş oluyoruz. Bu hayatta her konuda mühim bir ölçüyü ortaya koyuyor. Onun için burada haklı bir noktada ittifak etmenin daha iyi aramak için ihtilaf etmekten daha önemli olduğunu Bediüzzaman Hazretleri ne yapıyor? İfade ediyor. Zaten hürriyet ve demokrasinin gereği de budur. Hürriyet, herkes fikrini hür şekilde ortaya koyacak. E, hak bir noktada fikir birliği içerisinde olacak ama daha doğruyu aramak için birbiriyle kavga etmeyecek, asgari müştereklerde birleşmeyi sağlamış olması gerekir. Yani asgari müştereklerde bir araya gelerek birleşmek en doğru olan bir husustur. Özellikle sosyal hayatta buna dikkat etmemiz gerektiğini Bediüzzaman Hazretleri ne yapıyor? İfade ediyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.